Ultraprobe 9000, 9000 ATEX. Ultraprobe 9000 ile durum takibi kolaydır. Gaz veya vakum kaçaklarını tespit edin ve desibel okumalarını kaydedip karşılaştırarak rulmanların durumunu kolayca izleyin. Frekans ayarlama özelliği, buhar kapanlarınızı ve vanalarınızı verimli bir şekilde incelemenizi sağlar. Ultraprobe 9000 ile durum izleme programı başlatın. Beklenmedik aksaklıkların oluşturduğu zaman kaybını önleyerek rulman arızalarını erkenden tespit edin. DMS'de denetim rotanızı oluşturun. Rotayı cihaza indirin, farklı test noktalarındaki okumalarınızı toplayın ve verileri DMS'ye geri yükleyin. Tehlikeli ortamlarda kullanmak için tasarlanmış ATEX veya X dereceli bir versiyonda mevcuttur.